Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben İkra Ceylin. Üçüncü deneyime hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size el yıkamanın önemini anlatacağım. Yani anlatan bir deney yapacağım arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Kullanacağımız şeyleri söylüyorum arkadaşlar. Bir tane karabiber, bir tane su ve bir tane deterjan. O zaman hadi başlayalım arkadaşlar. Suyumuzdan ilk olarak taşmayacak şekilde döküyoruz. Yeterli bu kadar. Şimdi karabiberimizi döküyoruz. Yeter arkadaşlar. Şimdi deterjanımızı elime sürüp bunlara yapacağım ve gidecek. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu karabiberler mikroplarımız olacak arkadaşlar. Ben bunları deterjanımla üstüne basıp kaçıracağım arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. İlk olarak parmağımızı buraya sürüyorum. Gördüğünüz gibi geçiyor arkadaşlar. Böyle. Bir defa bastırsanız oluyor zaten. Deneyimiz oldu arkadaşlar. Beni de dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bay bay.